Osimhen ileri doğru koşuyor. Icardi ve topu ağlara yolluyor. Icardi! Gol! Galatasaray'ın golü! Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son. Derin oynuyor. Bitirebilecek mi? Muhteşem, inanılmaz bir gol! Leroy Sané'den! Barış Alper Yılmaz kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Bitirebilecek mi? Ve top ağlarda! Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor. Şansını deniyor. Güzel fırsat, ne yapacak? İşte şut! Victor Osimhen mükemmel bir gol, harika bir gol, enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen. Böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Şimdi Victor Osimhen aşırtıyor. Bitirebilir mi? Ve gol geldi. Fark bire indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir.
Bu seferki de şahaneydi.
Score for Galatasaray after forty minutes is number eleven, Leroy Sané.
Yok diyor. Icardi deniyor. Çok ince görüyor. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Barış Alper Yılmaz. Evet, top hareketlendi. Son vuruş. Evet, top ağlarla buluşuyor. Ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
The goal scorer for Galatasaray.
Galatasaray kendinden gayet emindi.